Bugün sizlerle PES 2020 Mobile oynuyoruz. Evet, hemen temsilciye geldim. Toplarımız var. Evet, burada bir tane siyah top var. Hemen açıyoruz. Ne çıkacak? İnşallah güzel biri çıkar. İtalya'ya gitti. Üçüncü Ronaldo mu? Yok yok. Farklı biri. Siyah top ama. 10 numara. Lazio'dan kim bu? Luis Alberto. Evet, hemen buradan Real Madrid şeyleri var. Geçelim. Morata çıktı. Ya bir dur, bir dur. Neyse, açtık. Tekrar geçtik. Vitolo çıktı. Zaten buradan güzel bir adamın çıkması dileğiyle açtık. Oh! Bu ne? Nasıl bir ekrandı? Oh! Griezmann. Bende vardı herhalde Griezmann. Bir şey olmaz. <laughs> Neyse, 95'lik ama bu. Evet, tekrar açtık. Açıyoruz. Burası çok güzelmiş açılışı. Yani farklı bir açılış. Aha. Almanya'dan. Bu kim ya? Ginter. Son topu da açalım. Allah. Vallahi. Ama bu sefer hızlı geçiyorum. Yine Ginter çıktı. Yok artık. Hemen arkadaşlar maça geçelim. Maça geliyoruz arkadaşlar. Hemen onayla dedik. Maça girdik. Giriyoruz yani. Yükleniyor.
Neyse. Ronaldo pasını verdi Van Dijk'a. Van Dijk tekrar pası Ronaldo'ya. Ronaldo topu Gabriel'e kaptırdı. Neyse, Wagner Love mu? Neyse. Kevin De Bruyne Henrique'ye karşında Gnabry. Semedo geldi. Düştü falan. Ama Semedo yine topunu aldı. Gnabry'e verdi ama Gnabry'nin arkasına düştüğü için topu kaptırdı. Koulibaly'yi. Van Dijk, Wagner Love ve Van Dijk, Wagner Love düşünüyor ve sarı kartı yiyor mu? Hakem beyaz noktayı gösteriyor. Van Dijk'a sarı kart çıkıyor. İyi. Nereye atacak? Ben bilirim, hissediyorum. Fink. Hop, bilirim ben ortaya atacağını. Hep ortaya atıp beni kandırmaya çalışıyorlar ama ben hiçbir zaman kanmıyorum. Ronaldo'ya pasını verdi Kevin De Bruyne. Ronaldo topu aldı. Pasını verdi Semedo'ya. Semedo ortaya açtı. Philippe Coutinho geldi ama Philippe Coutinho dışarıya attı. Top aslında gitti ama sonra sola doğru döndü. Garip bir şekilde. Pedroninho. Ne yapıyorsunuz? Gol diyecektik. Onun ise faul oldu. Nerede? Neyse. Modric'te kaldı top. Koulibaly'e pas verdi. Koulibaly Philippe Coutinho pas verdi. Oradan Ronaldo'ya geçti ama Ronaldo daha hızlı Henrique'yi geçemedi ve geçti ve topu Van Dijk'e verdi. Van Dijk Pedraza'ya verdi. Pedraza ortayı açtı ama kötü bir orta açtı. Orada koşuyorlar. Top taca çıktı. Top taca çıkıyor. Nereden vurdu Pedraza? Pedraza koştu. Casio'ya kaydı ama yine de bir şey olmadı. Gnabry pası, topuk pası Ronaldo'ya verdi. Ronaldo Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne Philippe Coutinho. Philippe Coutinho koşuyor. Philippe Coutinho topu arkaya çekti. Arkadaşına pas veremedi. Van Dijk kafayla Pedraza'ya pas verdi ama Pedraza'ya top gelmedi.
Ve Gnabry atamadı. Ve Ronaldo boş kaleye vurdu, gol. Ve bir karambol anı oluyor sayın seyirciler. Gördüğünüz gibi Gnabry vurdu ama orada yine de kendi oyuncusuna çarptı. Ronaldo'nun önünde kaldı top. 36. dakikada Cristiano Ronaldo fileleri havalandırıyor. Havalandırıyor. Savic, Kevin De Bruyne büründü. Topu kaptı. Pasını Philippe Coutinho verdi ama Philippe Coutinho topu kaptırdı. Evet, Kevin De Bruyne. Ve oyuncular birbirlerine düşürdü. Modric yerde kaldı. Karar düşürüldü. Ve maçın ilk yarısı bitti. Bitti. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz maça. Philippe Coutinho topu aldı. Pasını Pedrazzo'ya verdi. Pedrazo ortaya açtı ama yine de kaleci Casillo'da kaldı. Casillo. Anında ferahlatıyor. Kaleci Casillo. Ve top taca çıkıyor. Top taca çıkıyor. Her gün nedir? Taca çıkıyor. Savic o nereye attı? Gabriela falan. Modric yerde kaldı ama yine de hakem bir şey demedi. Philippe Coutinho nerede kaldı? Philippe Coutinho kötü bir vuruş yapıyor. Herkes diyor ki Philippe Coutinho'nun suçu. Ve bu kadar güzel bir atak. Ama Philippe Coutinho yanlış yere atıyor. Üzülüyor. Ağlıyor, zırlıyor. Van Dijk sarı kartı var. Yine de ama oynuyor. Ve top nereye gidiyor? Anlaşılmıyor. Anlayamıyorum. Saçlarıma bakıyorum. Kevin De Bruyne. Gabriel'de kaldı. Savic. Philippe Coutinho pasını veremedi ama yine de top Philippe Coutinho'da. Philippe Coutinho'nun performansı bugün düşük. Herkes Philippe Coutinho'ya bağırıyor. Van Dijk pasını verdi Modric'e. Modric pasını tekrar Philippe Coutinho'ya verdi.
Philippe Coutinho topu Modric'e verdi. Modric attı. Gnabry topu korneri çıkartıyor Gnabry. Neredeyse bir muhteşemlik başarıyor. Topu kornere çıkartıyor. Kevin De Bruyne nasıl bir şey? Top taca çıkıyor herhalde. Bilmiyorum. Çıkmadı top ama adam yine de topu taca attı. Üzülüyor. Taca attığım için. Nenem. Top Modric'e. Modric pası Kevin De Bruyne'e. Kevin De Bruyne. Aslında oraya atmak istememiştim. Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo'cum. Ona Kevin De Bruyne pası Gnabry'e. Gnabry olmadı. Yahoo. Koulibaly. Orada Semedo uzaklardan. Evet, Kevin de Gnabry. Gnabry. Hop. Ne güzel dünya. Hey, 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 set oyna ya. Ronaldo pası veremedi. 1.87 boyuyla, posuyla diyormuşum. Ve maçın ikinci yarısı da bitiyor. Yahşin Bey. Yahşin Spor'muş. Yahşin Spor 1-0 kazanıyor. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Video beğenseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.